Merhaba, bugün yine sizin için derlediğimiz önemli kaynakları masaya yatırıyoruz. Amacımız bu farklı metinlerden öne çıkanları, en çarpıcı bilgileri süzerek size aktarmak.
Evet, gündem yine yoğun. Siyasetten teknolojiye, ekonomiden çevre sorunlarına ve toplumsal olaylara uzanan geniş bir yelpaze var önümüzde.
Aynen öyle. New York'taki o tarihi seçimden Elon Musk'ın tartışmalı devasa ödeme paketine, İran'da artık yok olan bir gölden küresel çip piyasasındaki hareketliliğe kadar birçok konuya değineceğiz.
Hazırsanız başlayalım o zaman bu derinlemesine incelemeye.
İlk olarak New York'a uzanalım. Zohran Mamdani'nin belediye başkanı seçilmesi hakikaten çok dikkat çekici bir gelişme oldu.
Kesinlikle henüz 34 yaşında şehrin en genç başkanı, üstelik ilk Müslüman ve ilk Güney Asyalı belediye başkanı olması da tarihi bir durum.
Evet, ailesi Uganda'dan göçmüş. Kendisinin demokratik sosyalist kimliği de ön planda. Kampanyasına baktığımızda yaşam maliyetini düşürme, ücretsiz toplu taşıma, çocuk bakımı desteği, kira kontrolü gibi oldukça iddialı ilerici vaatler görüyoruz.
Ve bu vaatler özellikle gençler ve göçmenler nezdinde ciddi bir karşılık bulmuş anlaşılan. Seçime katılımın da rekor düzeyde olması bunu gösteriyor. 2 milyon üzerinde oy kullanılmış.
Rakipleri de güçlü isimlerdi aslında. Eski vali Andrew Cuomo ve Cumhuriyetçi Curtis Sliwa'yı geride bırakarak oyların yarısından biraz fazlasını almış. %50,4.
Bu sonuç New York siyasetinde belki de yeni bir dönemin habercisi. Yani Mamdani'nin başarısı ilerici politikaların ve özellikle o taban örgütlenmesinin gücünü gösteriyor. Hani başta anketlerde %1 görünüyordu.
Evet, inanılmaz bir geri dönüş. Kaynaklar o 3 milyon kapı çalma olayından bahsediyor. Viral videolar, elit karşıtı söylem, bunlar etkili olmuş.
Aynen, aynı zamanda Amerika'daki Müslümanların siyasete katılımı açısından da önemli bir dönüm noktası bu. Ama tabii işi kolay olmayacak.
Önündeki zorluklar neler peki? Bu kadar iddialı vaatlerle geldi New York gibi bir şehirde.
En başta o artan yaşam maliyeti ve konut krizi var. Bunlar devasa sorunlar. Polis reformu konusu da yıllardır kanayan bir yara. Bunlarla başa çıkması gerekecek.
Seçim sürecinde de epey tartışma yaşamıştı. Radikal solcu suçlamaları, Gazze tutumu.
Evet, o tartışmalar görev süresince de devam edecektir muhtemelen. İş dünyasıyla arka planda temas kurduğu iddiaları da ilginç. Yani radikal söylemle pragmatizmi nasıl dengeleyecek onu göreceğiz.
Siyaset arenasından bir diğer önemli haber de eski ABD Başkan Yardımcısı Dick Cheney'nin 84 yaşında hayatını kaybetmesi. George W. Bush döneminin en güçlü başkan yardımcısı olarak biliniyor.
Evet, Amerikan yakın tarihinde çok etkili ama bir o kadar da tartışmalı bir figürdü Cheney.
Özellikle 11 Eylül sonrası güvenlik politikalarında ve tabii Irak ile Afganistan savaşlarının başlatılmasında kilit rol oynamıştı.
Irak işgalinin gerekçeleri sonradan çok tartışıldı tabii.
Kesinlikle o gerekçelerin temelsiz çıkması mirasının en sorunlu yanlarından biri. Başkanlık yetkilerini genişletme çabaları, yönetimdeki o aşırı gizlilik, işkence iddiaları bunlar hep onun dönemine ait tartışmalar.
Bir de son yıllarda kendi partisinden çıkan Trump'a karşı çok sert eleştiriler yöneltmesi vardı. Hatta Demokrat Kamala Harris'e oy vereceğini açıklamıştı.
Bu da aslında Cumhuriyetçi Parti içindeki o derin bölünmeyi gösteriyor. Yani Cheney'nin temsil ettiği geleneksel kanatla Trumpizmin arası ne kadar açılmış onu gördük. Onun ölümü bir dönemin sonu ama aynı zamanda Amerikan sağındaki fay hatlarını da bize hatırlatıyor.
Mirası uzun süre tartışılacak gibi duruyor. Şimdi Orta Doğu'ya bakalım. Suudi Arabistan'ın ABD'den F-35 savaş uçağı almak istediği haberi var. Hem de 48 adet.
Bu çok kritik bir talep. Trump yönetimi değerlendiriyormuş ve Pentagon'da da önemli bir aşamayı geçmiş. Eğer bu satış gerçekleşirse, yani bu sadece Suudilerin hava kuvvetlerini modernize etmesi demek olmaz.
Bölgesel dengeleri de etkiler, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle ABD'nin yıllardır uyguladığı İsrail'in nitelikli askeri üstünlüğü politikası açısından büyük bir soru işareti yaratır. F-35 gibi bir teknolojinin Suudi Arabistan'a verilmesi bu ilkenin nasıl yorumlanacağını yeniden gündeme getirir.
Suudilerin gerekçesi İran tehdidi olarak gösteriliyor ama Cemal Kaşıkçı cinayeti sonrası Washington'da Riyad'a silah satışına ciddi bir muhalefet vardı. Kongre ne der bu işe?
Kongrede kesinlikle büyük tartışma kopar. Kaşıkçı olayı unutulmadı. Yemen'deki durum da cabası. Yönetim burada çok hassas bir denge kurmak zorunda kalacak. Bir yanda stratejik müttefikini İran'a karşı destekleme isteği, diğer yanda insan hakları endişeleri ve kongredeki muhalefet. Tam bir ikilem yani.
Buradan teknoloji ve ekonomi dünyasına geçelim. Elon Musk ve Tesla yine manşetlerde. Hissedarlar Musk için neredeyse 1 trilyon dolara ulaşabilecek devasa bir hisse senedi ödeme paketini oylayacakmış.
Evet, akıl alır gibi değil gerçekten. Eğer bu paket onaylanırsa Musk'ın şirketteki oy hakkı %15'ten %25'e çıkacak. Bu da ona şirket üzerinde muazzam bir kontrol gücü verir.
Neredeyse tek adam konuma geliyor yani.
Aynen öyle. Ama ciddi bir muhalefet de var tabii. Norveç Varlık Fonu gibi büyük yatırımcılar, ISS, Glass Lewis gibi danışmanlık şirketleri hayır oyu öneriyor.
Gerekçeleri ne peki?
Paketin aşırı büyük olması, mevcut hissedarların paylarının değerini düşürme riski, yani hisse seyreltmesi ve şirketin kaderinin tek bir kişiye bu kadar bağlanmasının getirdiği riskler. Hatta işin siyasi boyutu bile var, Papa bile yorum yapmış.
Evet, zengin yoksul uçurumu sembolü demiş, Demokrat eyalet fonları karşı, cumhuriyetçiler destekliyor falan, karışık bir durum.
Bu oylama sadece Tesla için değil, genel olarak şirket yönetimi, CEO maaşları, hissedar hakları açısından da önemli bir test aslında. Bir yanda Musk olmasa Tesla olmaz diyenler var, diğer yanda bu kadar güç tek elde toplanmamalı diyenler.
Bir de Musk'ın aynı anda xAI şirketine de odaklanması meselesi var. Tesla kaynaklarını oraya aktarabilir mi endişesi?
Kesinlikle. Yatırımcılar bundan çok endişeli. Grok sohbet botuna bu kadar ağırlık vermesi Tesla'nın geleceği hakkında soru işaretleri doğuruyor tabii. Kurumsal yönetim açısından ciddi bir sorun bu.
Küresel ekonomide Çin faktörü de hep gündemde. The Economist'teki Changxing Adası örneği çok çarpıcı geldi bana. Küçücük bir balıkçı adası nasıl olmuş da küresel bir petrokimya merkezi haline gelmiş?
Bu işte o Çin'in devlet kapitalizmi modelinin nasıl işlediğini gösteren müthiş bir örnek. Özellikle PTA denen, hani polyesterin ham maddesi olan ürünün üretiminde dünya lideri olmuşlar. Küresel üretimin %60'ından fazlası bu adadan çıkıyor. Batılı rakiplerini de piyasadan silmişler resmen.
Peki nasıl başarmışlar bunu? Sadece devlet teşvikleriyle mi?
Teşvikler, hızlı izinler, vergi avantajları var tabii ama asıl kilit nokta Hengli gibi özel sektör devlerinin devletle çok sıkı işbirliği yaparak tedarik zincirinin her aşamasına hakim olması. Yani ham maddeyi almaktan son ürüne, hatta kendi tanker filolarını kurmaya kadar her şeyi kontrol ediyorlar. Bu da maliyetleri düşürüp inanılmaz bir rekabet gücü sağlıyor. Ama tabii talep yavaşlaması, borçluluk gibi riskler de var. Model ne kadar sürdürülebilir, o da ayrı bir soru.
Bu durum sadece PTA ile sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Hayır değil. The Economist'in uyarısı da o yönde. Kimya endüstrisi, yani endüstrilerin endüstrisi denen alanda Çin sessiz sedasız bir hakimiyet kuruyor. Batı belki nadir elementlere odaklandı ama bu temel kimyasalların stratejik önemini gözden kaçırıyor olabilir. Changxing sadece bir örnek.
Teknolojiye geri dönersek yapay zeka hayatımıza giderek daha fazla giriyor ama hem fırsatlar hem de riskler var. Mesela hukuk alanında yapay zekanın yazdığı dilekçelerde hatalar çıkmış.
Evet, o halüsinasyon dedikleri olay, yani olmayan davalara atıf yapmalar falan, güvenilirlik hala çok büyük bir sorun. Bir de şey var, gizli bilgilerin farkında olmadan bu sistemlere yüklenmesi, veri güvenliği riski.
Toplantı notu alan yapay zekaları yasal izin gerektirmesi gibi konular da var.
Diğer yandan IBM gibi devler yapay zeka nedeniyle binlerce kişiyi işten çıkarıyor. Amazon, UPS, Target. Beyaz yaka işleri de tehlikede.
İşte yapay zekanın ikilemi bu. IBM'in İK departmanındaki bazı işleri artık yapay zekanın yapması gibi örnekler var. Ama bir yandan da Google DeepMind'ın kasırga tahmin modeli gibi müthiş başarılar görüyoruz. İnsan uzmanları bile geçmiş.
Yani hem işlerimizi elimizden alıyor hem de inanılmaz şeyler başarıyor.
Tam olarak öyle. Verimlilik artışı yeni yetenekler sunuyor ama doğruluk, etik kullanım, veri gizliliği ve tabii ki istihdam üzerindeki etkileri konusunda çok dikkatli olmamız lazım. IBM örneği bu dönüşümün ne kadar ciddi olacağını gösteriyor. Henüz insan denetimi olmadan tam güvenilecek gibi değil.
Bir de Google'ın o Project Suncatcher projesi var. Veri merkezlerini uzaya taşımak, güneş enerjili uydularla. Bu biraz bilim kurgu gibi geldi.
Oldukça fütüristik, evet. Dünyadaki enerji ve su tüketimini azaltma fikri iyi ama teknolojik olarak ne kadar mümkün, maliyeti ne olur, uzay çöplüğü ne olacak, bir sürü soru işareti var. Ama yapay zekanın ne kadar devasa bir enerjiye ihtiyaç duyacağını ve buna radikal çözümler arandığını göstermesi açısından ilginç bir vizyon.
Çevre cephesinden gelen haberler ise maalesef hiç iç açıcı değil. İran'daki Urmiye Gölü tamamen kurumuş. Bir zamanlar devasa bir gölken şimdi yok olmuş.
Bu gerçekten korkunç bir çevre felaketi ve maalesef beklenen bir sondu. Yıllardır uyarılar yapılıyordu, sonuçları da felaket. Kuruyan göl yatağından kalkan o zehirli tuz fırtınaları milyonlarca insanın sağlığını tehdit ediyor. Solunum yolları, cilt, göz hastalıkları, hatta kanser riski. Tıpkı Aral Gölü gibi.
Ekolojik denge de alt üst olmuştur tabii.
Kesinlikle. Flamingolar, pelikanlar yok olmuş. Bölgenin iklimi değişmiş, tarım arazileri tuzlanmış, turizm bitmiş, tam bir ekolojik ve sosyoekonomik yıkım.
Nedenleri ne peki? Sadece kuraklık mı?
Kuraklığın etkisi var ama asıl neden insan faktörü. Kontrolsüz tarım, özellikle çok su isteyen ürünler, verimsiz sulama, nehirlere yapılan barajlar, on binlerce kaçak kuyu, kaynakta 7 binden 90 bine çıktığı yazıyor kuyu sayısının. Bir de gölü bölen otoyol meselesi var. Su mafyası iddiaları da var. Yani suyun kontrolünden kar sağlayanlar. Geçmişteki kurtarma çabaları da yetersiz kalmış maalesef. Kötü yönetim, kısa vadeli çıkarlar. Kaynaktaki o geri dönüşsüz eşik aşılmış olabilir uyarısı gerçekten tüyler ürpertici.
Benzer bir alarm da Antarktika'dan geliyor. Hektoria buzulu rekor hızla eriyormuş. 2 ayda 8 kilometre geri çekilmiş, Bu önceki rekorun 10 katıymış.
Bu rakamlar inanılmaz derecede endişe verici. Özellikle Hektoria karaya bağlı bir buzul olduğu için, yani denizde yüzmüyor. Kaydedilen en hızlı kara buzulu erimesi bu.
Nedeni neymiş peki bu hızın?
Okyanus sularını ısınması, denizdeki buz örtüsü eriyince dalgalar koruyucu buz kalkanını kırıyor ve alttan giren sıcak okyanus suları buzulu hızla eritiyor. Çok basit ama korkutucu bir mekanizma.
Bu buzul tek başına küresel bir etki yaratır mı?
Hektoria kendi başına devasa değil ama asıl korku bunun bir domino etkisi yaratması. Yani bu mekanizmanın Antarktika'daki Thwaites gibi kıyamet buzulu denen çok daha büyük buzullar için de geçerli olması. Eğer oralarda da böyle ani bir çözülme başlarsa.
Deniz seviyesi çok daha hızlı yükselir.
Aynen öyle. Tahmin edilenden çok daha hızlı ve yıkıcı bir şekilde. Bu tüm kıyı şehirleri için varoluşsal bir tehdit demek. Hektoria bize iklim sistemindeki o devrilme noktalarının ne kadar ani ve yakın olabileceğini gösteren bir uyarı işareti gibi.
Biraz içimizi açalım mı? Dubai çikolatası diye bir şey varmış. İçinde fıstık, tahin, kadayıf olan kalın bir sütlü çikolata. 2021'de yapılmış ama 2023'te sosyal medyada patlamış.
Evet, o meşhur çikolata. TikTok, Instagram derken bir anda küresel bir fenomen oldu. Basit bir yerel ürünün bu kadar büyümesi ilginç gerçekten.
Sadece çikolata da değilmiş. Milkshake'i, kruvasanı, dondurması yapılmış, Antep fıstığı talebini patlatmış, arzda sıkıntı olmuş, Trader Joe's, Lindt gibi devler bile akıma katılmış. Amerika'da fıstıklı çikolata satışı bir yılda %1234 artmış.
İnanılmaz bir rakam, değil mi? Bu olay sosyal medyanın tüketici trendlerini nasıl bir gecede değiştirebildiğini ve tedarik zincirlerini nasıl etkileyebildiğini gösteren harika bir örnek. Yerel bir lezzet doğru zamanda doğru yerde patlayınca küresel bir ikona dönüşebiliyor.
Son olarak The New Yorker'da çıkan ve hobiler üzerine düşündüren bir yazıya değinelim. Yazar, bu sürekli üretkenlik ve para kazanma baskısı altında sadece keyif için yapılan gerçek hobilerin neden azaldığını sorguluyor.
Çok yerinde bir tespit aslında. Makalede hobi enflasyonu diye bir şeyden bahsediyor. Yani hobiler hem pahalılaşıyor hem de biz her uğraşı bir şekilde paraya çevirme, bir yan işe dönüştürme derdindeyiz. Sanki sadece zevk almak yetmiyor gibi.
Evet, onu da optimize etme, verimli kılma çabası. Yazar diyor ki, gerçek hobi, yeterince iyi ama profesyonel olmama halini koruyabilmektir. Yani sonuç değil, süreç önemlidir. Hobiler, kendimizi tanımak için bir alan yaratır diyor.
Kesinlikle.
Bu modern hayatın koşuşturmacasında kendimize, sadece keyif aldığımız şeylere nasıl yer açacağımızı hatırlatıyor. Her anı değerlendirme, her şeyi metalaştırma içgüdüsüne karşı bir panzehir gibi. Hiçbir dışsal amaç gütmeden bir şeylerle uğraşmak, yani gerçek bir hobiye sahip olmak, belki de bu tükenmişlik çağında ruh sağlığımız için sandığımızdan çok daha kıymetli.
Evet, bugün gerçekten de New York'taki siyasi değişimden Antarktika'daki buzullara, yapay zekanın etkilerinden viral bir çikolataya kadar çok geniş bir alana yayıldık.
Ve gördük ki aslında tüm bu konular birbiriyle bağlantılı. Teknoloji ekonomiyi, siyaset çevreyi, sosyal trendler iş dünyasını etkiliyor. Bu karmaşık ağ içinde olayların sadece yüzeyine değil, ardındaki dinamiklere, bağlantılara bakmak gerekiyor.
O zaman bu derinlemesine incelememizi bitirirken size de bir soru bırakalım. Böylesine hızlı ve köklü değişimlerin yaşandığı bu çağda birey olarak en çok neye odaklanmalıyız? Geleceğe uyum sağlamak, hatta onu şekillendirmek için hangi bilgi ve becerilere, belki de hangi bakış açısına ihtiyacımız var?
Üzerine düşünmeye değer sorular. Bir sonraki ortak keşfimizde tekrar buluşmak üzere.